İrade Terbiyesi kitabından önemli pasajları paylaşacağım. Yani kitap güzel. Tabii ki bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz dokuz yılında yazılmış. Ee, ve adam, yani bunu yazan arkadaş Doktor Ethem Bakar, e, dönemin kafasıyla, zihniyetiyle konuşuyor ama e, pasajları çok iyi. Mesela şu buradaki pasaj çok hoşuma gitti. Sizlere de buradan birkaç bir şey aktarmak istiyorum. Mesela ilk paragraf çok güzel. Bak, buradaki ifadeler aynen günümüzde devam ediyor. yüz yıl sonrası aynı. Doğrusu bu tetkikler ziyadesiyle yapılıyor ve gösteriliyor ki malumat, tecrübe, gayret, sebat ve ihtiyat gibi birçok meziyetten mahrum olduğumuz için kazanmadan yaşamak, çalışmadan zenginleşmek istiyor ve doğal olarak devlet memurluğuna göz dikiyoruz. Yani günümüzde de öyle değil mi? Ne diyorlar? Devlete kapak at. Devlete kapak attıktan sonra tamam, yatış, çalışmadan para kazanacağız. Bak, bu algı hala var. Yine son dönemlerde bir diğer olumsuz durum ne? YouTube'dan para kazanmak. Herhangi bir içerik üretme, yapay zekaya kodu yaz, videoların izlensin, paraları kır geç. Bu da bir çalışmadan, emek sarf etmeden para kazanmanın göstergesi.